Saygı ve sevgilerimi sunuyorum tüm Mersinli spor severlere. Bana bu şansı verdikleri için, onlara geldikleri için çok teşekkür ediyorum. Mersin deyince spor akla gelir. Onun için elimden geldiği kadar biraz Mersin İdman Yurdu'ndan, Mersin'in sporundan bahsetmek istiyorum. 1956'da başladım, boksa başladım. 48 kiloda dövüşmeye başladım. Mersin'de Mersin şampiyonu oldum. Askerliğim geldi. Federasyon duydu benim Ankara'ya şeye gittim, Sivas'a. Ben hemen Ankara'ya Cumhurbaşkanlığı'nın emriyle köşke, Cumhurbaşkanlığı spor alanına aldılar. Biz orada boksa başladım. Boks yaptım orada. Tekrar Ankara şampiyonu oldum en son. Ama boksu bırakmama da sebep oldu. Neden oldu? Ankara şampiyonası vardı. Benim de bir arkadaşım vardı. Allah rahmet eylesin. Necat Kiter. O da 60 kiloda Türkiye'de şampiyonlardan biri. Onların evine gidiyoruz, geliyoruz. Bana bakıyor annesi, yemek yiyoruz. Onlarla her gün beraber olduğumuz için. İşte maçlar başladı. O birini dövdü, biz onu dövdük derken biz en son rakip olduk birbirimize. Maça çıktık tabii, o çok güçlü, kuvvetli bir arkadaş ama ben de teknik, Türkiye'nin en centilmen ve en teknik boksörlerinden birini seçmişlerdi bana. Ben maçı aldım. Şampiyon olduk tabii. İkinci gün tekrar evlerine gittik. Annesi yemek yaparken geldi, dedi ki ona bir tabak yemek verdi, bana iki tabak. Anne dedim ya ne yapıyorsun dedim, ben yedim. Hayır oğlum dedi, sana iyi bakayım ki dedi. Oğlumu daha iyi dövesin diye. Çok ağrıma gitti. Geldim salona, dedim ki ben boksu bırakıyorum. Federasyon başkanı bırakmıyor. Muhafazalayı bırakamazsın diyorlar. Ben dedim bırakamam. Ben arkadaşıma hainlik yaptım. Yapmamam lazım şeyi yaptım. Böyle bir şey olmaması lazımdı. Bırakıyorum ben. Nazım abi ya Hacı abi dedi. Madem dedi sporla ilgilisin, bokstan da şeysin. Gel dedi futbolcuların abiliğini yap. Ya Nazım abi dedim ne? Yok dedi. Bunlar seni dinliyor. Akşamları hiç olmazsa onlarla beraber yatarsın, onlarla kalkarsın falan derken biz öyle başladık Mersin İdman Yurdu'na. Mersin İdman Yurdu olarak, Çukurova İdman Yurdu olarak başladık. Ya dediler ki Çukurova İdman Yurdu gidiyoruz şeye, Adana'da, İstanbul'da maç yaparken Çukurova'ya hala Mersin İdman Yurdu'nu bilmiyorlar Mersin'i. Adana zannediyor, Adana'nın kazası zannediyorlar. Ne yapalım dediler. İsmini değişelim. Peki nasıl yapalım dediler. Karar verdiler. Mersin İdman Yurdu olsun diye. Mersin İdman Yurdu böylece bir şeye başladık. Mersin Sporu belki Türkiye'de diyebilirim yani en çok spor yetiştiren bir memleket. O zaman basket var, voleybol var, yüzme var, güreş var, boks var. Yani bu bizim Tevfik Sırrı sahası bizim yuvamız, spor şeyi. Akşam oldu mu saat 5'te bütün aileler, oradan yoldan geçenler sahanın içi bir şey olur. Seyfi abi nur içinde yatsın, atletizme bakıyor. Biz sahanın içinde derken basketçiler koşuya geliyor. Bambaşka bir hayat yaşadık bu Çukurova şeyde, Tevfik Sırrı sahasında. Halkla beraber, tüm Mersin halkı olarak toplanarak Mersin İdman Yurdu'nu şampiyon yaptık. Ve Mersin İdman Yurdu öylece başladı. Mersin İdman Yurdu'nun tek benim uğraştığım şey, belki şimdi bakabilirim bir 60-70 tane antrenörle çalışmış oldum. En aşağı bir 100-150 tane idareciyle çalışmış oldum. Benim bütün idealim Mersin'in sporunu ilerlettirmek, gençleri Mersin'e spor yapmaları için. Ama o arada öyle bir kardeşlerimiz var ki futbol, basket, voleybol hep kardeşiz yani. Her gün sahada beraber şakalaşırız, maçlara başladık. Mersin İdman Yurdu şampiyon olduk. 66-67. Süper Lig'e çıktığımızda Mersin yeri yerinden oynadı. Havaalanından bizi uçaklarla, usta arabalarla getirdiler. Mersin çok köklü bir takım. Türkiye'de inanın bana Fener, Beşiktaş, Galatasaray'dan sonra Mersin İdman, onlarla yarışan bir takımız biz Mersin İdman Yurdu. Ama bir tek çare bulamadım, tesis yaptıramadım. Benim bütün davam, bütün üzüntüm Mersin İdman Yurdu'nun kulüp yapamadık. Ben her gelen idareciyle bu yüzden takışmışımdır. Bu müzeyi yapmam için içimden gelen bir resim. Bu Mersin'e, Türkiye'ye isim bırakmış, spor yapmış, ter dökmüş abilerimiz, kardeşlerimizi anısı unutulmaması için böyle bir şey düşünce bende oldu. Ve memnun, şimdi herkes de memnun oluyor. Çünkü niye geliyorum? Dedesini görmeye geliyor, babasını görmeye geliyor, kardeşini görmeye geliyor. Bunlar işte unutulmaması için. Bunlar hiç olmasa bir vefadır. Gelmiş, kendi evlerinde yoktur bunlar. Kendi kardeşlerinde, çocuklarında yoktur. Buradan gelip görüyorlar, ediyorlar. Onun için resim değil bunlar. Bunlar bir vefa. Onun için ben bu vefalı üstüme aldım. Bütün Mersin İdman Yurdu'nda kimler forma giymiş, kimler ter dökmüş. Onun için böyle bir şey gördüm. Tabii ki bu resimleri korumak kolay değil. Çünkü bunlar camlara yapıştırıyorsun.
Yırtılanlar oluyor, çırpılanlar oluyor, söküp götürenler oluyor. Ama bunun üçte birisi burası. Üçte ikisi camlamaya koymuşum içeride. Zaman gelince göstereceğim size. Ben de üzülüyorum. Onları gelip görmek isteyenler de oluyor. Bazen göremiyor. Ya dedemizin resmi vardı nerede falan. Onun için ben böyle bir yer yapılırsa, bir Mersin İdman'a bir vefalık yapılırsa, iş adamlarından, sayın valimizden, sayın belediye başkanlarımızdan böyle bir vefalı, bu tarihin kaybolmaması için böyle bir yer yaparlarsa benle değil, sizlerin, bütün Mersin'in malı bu. Onun için böyle bir şeyde istirhamda bulunuyorum. Eğer bunu yaparlarsa kendilerine bütün minnettar kalacağım. Herkese saygı ve sevgiler sunuyorum. Her zaman söylemişimdir. Pazara kadar değil, mezara kadar. Mersinliyim, Mersin İdman Yurtluyum. Mersin için ne lazımsa her yerde hazır ve nazırım. Saygılarımı sunuyorum. Hepinizi öpüyorum. Teşekkürler.